Merhaba değerli takipçilerimiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım herkes için her şey çok güzel geçiyordur. Ee, herkese mutlu, güzel bir hafta diliyorum. Ee, şimdi bu videomuzda biraz Bitcoin, Ethereum ve altcoin boğası geliyor mu? Bu konularda e, dikkat çekici gelişmeler, bunlardan bahsedeceğim. E, dilimizin döndüğünce bahsetmeye çalışacağım. Şimdi aslında e, kripto piyasaları için gerçekten biz e, hareketli bir dönemin aslında başlangıcında olduğumuzu düşünüyorum bu e, Ekim ayı sonu itibariyle. Kasım ayı ve Aralık ayının da hareketli geçeceğini düşünüyoruz. Hem e, piyasada veri takvimi olsun hem de jeopolitik gelişmeler gerçekten bütün hızıyla e, devam ediyor. E, dolayısıyla da burada e, fiyat hareketleri oldukça canlı olacak. Şimdi ilk başta tabii ki biraz Bitcoin'den bahsetmek istiyorum. Bitcoin şu içinde bulunduğumuz, işte video çektiğimiz gün itibariyle artık kendi A T H'ına çok yakın. E, bunu muhtemelen e, Ekim ayını kapatırken e, belki yeni bir A T H'la da kapatma ihtimali son derece yüksek olarak görüyoruz. Bu anlamda zaten e, kripto piyasasında biliyorsunuz önce hareket Bitcoin önderliğinde oluyor. Sonra diğer işte gerek Ethereum olsun diğer altcoin'lerin hareketleri gerçekleşiyor. Şimdi burada baktığımızda özellikle Bitcoin ve Ethereum hareketine iki tane majör aktör, e, Ethereum'un fiyat olarak geri kaldığını görüyoruz. Yani şu anda işte iki bin altı yüz dolar seviyelerinde. Normalde yani Bitcoin bu seviyelerdeyken de Ethereum'un artık hani üç bin beş yüz dolar seviyelerine falan gelmesi gerekiyordu ama işte maalesef hani Ethereum'un biraz fiyat seviyesi olarak geri kaldığını görüyoruz. Ağırlıklı işlemler Bitcoin özelinde gerçekleşti. Ama e, tabii ki işte Bitcoin kendi yeni A T H'larını oluşturduktan sonra e, biz Ethereum'un da bu aralığı kapatacağını düşünüyoruz. E, dolayısıyla biraz hani Ethereum yatırımcısının biraz daha sabırlı davranması gerekiyor. E, ama e, Kasım ayı içinde gerek Aralık ayı içinde biz hani Ethereum'un e, Ethereum Bitcoin paritesinde de biraz daha Ethereum lehine gelişmelerin olacağını düşünüyoruz. E, bu çok önemli. E, zaten e, özellikle altcoin'lerin de harekete geçmesi için Ethereum'un da belirli seviyelere gelmesi gerekiyor. Belli bir fiyat hareketini yapması gerekiyor ki e, altcoin'lere de e, buradan fiyat gelsin. Yani fiyatında olumlu yönde yükselişler gerçekleşsin. Şimdi Burada baktığımızda zaten e, şimdi dominansın e, biraz daha e, do, e, Bitcoin yönünde gerçekleştiğini görüyoruz. Yani altmış seviyelerine yakın gidiyor. İşte elli dokuz nokta doksan, altmış, altmışın üstüne biraz daha çıkıyor. Belki e, Bitcoin hani kendi A T H'ını yapmaya giderken altmış e, dominansın üstünde kalmaya devam edecektir. Yani burada dominans derken piyasa ağırlığını kaydı-, kastediyoruz. İşte asıl bundan sonra hani e, dominansta düşüşlerin olmasıyla beraber hem Ethereum'un hareketinin hızlanacağını, sonrasında da zaten altcoin'lerin hareketinin hızlanacağını düşünüyoruz. Esasında bunun da e, çok da e, uzun bir zaman olduğunu düşünmüyoruz bu hareket için. Zaten teknik olarak da artık hani Bitcoin yeni A T H yapmaya yakın. E, metriklere baktığımızda bütün yani göstergeler e, Bitcoin'in yeni bir A T H peşinde olduğunu gösteriyor. E, dominans da zaten bunu destekliyor. Hani biz bundan sonra ne yapacağız? Belki işte Bitcoin diyelim ki varsayalım e, seksen seksen beş bin bandına bir yükseliş yaptı, bir hareket yaptı ki hani burada zaten yeni A T H'larda hani yaklaşık olarak beklenen seviyeler buralar. Hani yakın zaman için, yakın vadede. Ondan sonra burada bir beklemeye geçtiğinde dominansın da biraz gerilemesiyle Ethereum ve altcoin hareketinin biz olacağını düşünüyoruz. Hani burada da aslında varsayımımız daha çok bu önümüzdeki iki ay, yani Kasım Aralık ayı içinde bunun gerçekleşmesini bekliyoruz. Yani o nedenle evet uzun zamandır aslında sabırla bekleyen altcoin yatırımcıları için de bu önümüzdeki iki ayın, yani Kasım Aralık ayının çok önemli ve kritik olduğunu düşünüyoruz. Artık burada da yani altcoin'lerin yatırımcıların da biraz kar etmesi için bir dönem. Ee, tabii beklentimiz bu yönde. Hani çok anormal bir gelişme olmazsa bunun gerçekleşmesini öngörüyoruz, öyle söyleyeyim. Ee, tabii ki tabii ki e, burada en önemli nokta e, yani normal trendler şeklinde e, devam etmesi. Yani bunu engelleyecek, bunu hani bu düzeni bozacak bir gelişmenin olmaması. Yani bu ne olabilir? İşte jeopolitik gelişmeler gerçekten bazen hani o kadar e, tırmanıyor ki buradaki jeopolitik riskler e, bir anda piyasanın algısı bozulabiliyor ve yapması gereken hareketleri geciktirebiliyor veya negatif etkileyebiliyor. Umarım bu konuda da biraz e, yani kripto para yatırımcıları biraz şanslı bir dönem olur umarım. Yani bunu gerçekten <laughs> en içten dileklerimle e, diliyorum. E, çünkü e, gerçekten hani Orta Doğu coğrafyasında gerekse İsrail'in aksiyonları biliyorsunuz karşılıklı İran'la olsun, diğer işte ülkelerle olan e, operasyonlar, işte savaş çığlıkları, zaten biliyorsunuz Ukrayna, e, Rusya arasındaki gerilim, savaş devam ediyor. E, dolayısıyla burada kontrol dışı bir şeylerin olmaması, kontrol dışına çıkmaması gerekiyor. O anlamda jeopolitik riskleri de yakından takip etmek gerekiyor. Yani bu dönem için esasında en şanssız olan durum bizce bu jeopolitik risklerin gerçekten anormal yüksek olması. Her an burada beklenmeyen şeylerin olması, gerginliğin çok yüksek olması. Umarım bu olağan Bitcoin ve kripto paraların hareketine engel olucu bir e, sonuç yaratmaz. Bu dediğim gibi en <laughs> büyük dileğim ve zannederim gerek altcoin yatırımcıları gerekse hani Bitcoin'e yatırım yapanlar için de aynı dilekleri paylaşıyor olduğunu <laughs> düşünüyorum. Umarım hani bu konuda biraz şansımız yaver gider ve Bitcoin ve altcoin yatırımcıları da e, yatırımlarından güzel sonuçlar alırlar. Hepimizin dileği burada bu. Hani şimdi burada altını çizmek istediğim noktalar buydu. Burada anlattığımız hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkese bol kazançlar diliyorum. E, bizi takip etmeyi, e, aynı zamanda e, beğenmeyi e, lütfen e, unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.